Evet arkadaşlar, şimdi Fecriati dönemine aynen devam ediyoruz. Fecriati döneminden Ahmet Haşim'i hallettik. Artık şimdi diğer sanatçılarını bu videoda bitireceğiz. Zaten kısa kısa, merak etmeyin. Bileceğimiz yerleri var. Yani çok adam olduğu gözünüzü korkutmasın. Çok çok da detaylı bir şey olduğunu söyleyemeyiz. Arkadaşlar, Tahsin Nahit velut bir şairdir. Velut, doğurgan, üretken. Eser çok verir dönemine göre, diğer fecraticilere göre. Ahmet Haşim'den sonra en başarılı. Hatta biraz daha yaşasaydı Ahmet Haşim'in hemen hemen arkadaşlar demin eşliğinde diyebileceğimiz birisiydi. Bireysel şiirler yazar. Fecraticiler gibi. Beyannameye sadık kalır. Yani sanat şahsi ve muhteremdir anlayışıyla hareket eder. Şiirler yazar. Bunlarda kadın aşk temin işler. Tiyatroları vardır. Peki eğer ki bu bizim karşımıza bir paragrafta sorarak gelirse yukarıda Kamer şairi, Zühre şairi ve Büyük Ada, yaşadığı Büyük Ada'dan dolayı, zamanı geçirdiği Büyük Ada'dan dolayı Adalar şairi olarak bilinir. Bak, ada şairi demiyoruz. Ne diyoruz? Adalar şairi. Tamam. Şiiri var. Ruhi Bikayt çok önemli. Niye? Bir, bu şiir kitabı Fecriati Kütüphanesi'nde vardır. Demek ki Fecriati Kütüphanesi'nde bu adam böyle bir şiir kitabı var mı? Var. Şimdi geldik buraya. Ruhi Bikayt'ta bizim önemseyeceğimiz bir madde daha var. Bizim önemseyeceğimiz madde nedir? Bizim dikkat edeceğimiz şey nedir? Bak arkadaşlar, bu Ruhi Bikayt adlı şiir Fecriati döneminde kitap haline getirilmiş. Kitap haline getirilmiş, kitap haline getirilmiş ilk eserdir. Yani Fecriati döneminde ilk defa kitap haline şiirlerini toplayan kişi Tahsin Nahit ve kitabın ismi ne? Ruhi Bikayt. Kitap halinde şiirlerini toplayan isim Tahsin Nahit. Kitabın adı Ruhi Bikayt. Aynı zamanda Fecriati Kütüphanesi'nde içindedir. Evet. Tiyatroları var. Bir, Hicranlar. Bir gencin sevdiği kız için arkadaşlar onun uğruna, onu düşünmekten, sürekli onunla, onun hayaliyle zaman geçirmekten verem olmasını anlattığı hicranlar. Sonra Jön Türkler, sonra Firar, sonra Aşkımız, Sanatkarlar, Ben Başka Şahabettin Süleyman'la yazdı. Kösem Sultan, Osmanlı'nın son dönemi çöküşü, rüşvet, iltimasla, talak, kırık mahfaza, Osman'ı Sani, 2. Osman şeklinde geçer. Tamam. Demek ki bakalım.
Buradan bizim için adımız gibi bilmemiz gereken Tahsin Nait Ruhi Bikayt Fecriati Kütüphanesi aynı zamanda Fecriati döneminde ilk defa şiirleri kitaplaştıran kişidir. Tamam, bitti bu kadar. Şimdi diğerlerini fazladan Hicranlar, Jön Türkler, Firar, Aşkımız, Sanatkarlar, Ben Başka, Kösem Sultan, Talak, Kırık Mahfaza, Osmanlı sahilinde diğer nelerdir? Eserlerdir. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar ben her zaman tiyatrolarda testler yardımıyla test çözerken öğrenmeniz taraftarıyım. Çünkü soru bankasına çokça yazdım bak. Şöyle yaptık. Şimdi size saydıracağım. Evet. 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 Hadi bakalım. Şimdi siz sayacaksınız. Evet. Şimdi buyurun bakalım. Haydi. Bir. Hicranlar siz işinizden. Geldik. Jön Türkler. Firar. Aşkımız. Arkadaşlar Şahabettin Süleyman'la, özellikle Şahabettin Süleyman'la yazdığı ne vardı arkadaşlar? Ben Başka. Sonra Kösem Sultan. Sonra Talak. Kırık Mahfaza ve Osmanlı Sani. Yani ikinci Osman olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Ama her zaman dediğim gibi en değerli yan Tahsin Nait'in Ruhu Birkaç. Anlaştık. Şimdi bakın. Emin Bülent Serdaroğlu çok önemli. Çok önemli. Eğer arkadaşlar şu anda KPSS'de ben sizin karşınızda uzaktan eğitimde ders veren hocanız değil, sınıftaki bir hocanız olsaydı ve sizinle lise ya da üniversite dönemlerinde karşılaşsaydım size derste kesinlikle sorardım. Çünkü nedir? Galatasaray'ın ilk arkadaşlar kaptanıdır. Galatasaray'ın ilk Türk kaptanıdır. Değil mi? İlk Türk kaptanıdır. Aynı zamanda Galatasaray'ın kurucularındandır. Bireysel şiir var mı? Var. Yalnız toplumsal şiirler de var. Toplumsal şiirleri önemlidir. Milli edebiyatın arka plandaki müjde. Hani milli edebiyatın müjdecisi her zaman Mehmet Emin Yurdakul diyoruz ya. Ha ben Türk'üm, dilim cinsim uludur dediği için. Aslında arka planda bir de Emin Bülent Serdaroğlu var. Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nın etkisiyle toplumsal şiirleri de vardır. Peki. Yine bu sınav sorusu soruldu. Neden? Çok sevdiğim bir şiir var. Adı ne? Kin. Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı şiirine karşı yazılmış bir şiirdir. Peki eserler? Kin kesinlikle bilinecek. Hisarlara karşı kesinlikle bilinecek. Adımız gibi bilinecek olan bunlar. Fazladan Hatif diyor ki Hatay'a selam dev şarkısı. Sayalım. Kin kesinlikle. Hisarlara karşı kesinlikle. Şimdi biraz daha Hatif diyor ki Hatay'a selam dev şarkısı. Hadi sayalım.
Hadi bakalım. Ben sileyim. Şimdi beraber ne yapalım arkadaşlar? Sayalım. Şöyle yapayım da gözüksün. Evet. 1. Çin. 2. Hisarlara karşı. 3. Hatif diyor ki. 4. Hatay'a selam. Ve 5. Dev şarkısı. Anlaştık? Olay bu. Müfit Ratip. Mensur şiirleri var mıdır hocam? Vardır canım kardeşim. Peki hocam tiyatro var mı? Var. Çok başarılı olduğu söylenemez ama tarihe geçti. Neden? Türkiye'nin ilk nedir arkadaşlar? Tiyatro eleştirmenidir. İlk tiyatro eleştirmenin unvanını alması zaten ona yeter. Bak tiyatroları var. 1. Sayfiye'de. 2. Kanije Müdafası ve Tiryaki Ne Paşa? Hasan Paşa. Sayfiye'de kadın erkek ilişkisini anlatacak Zincir'deki gibi. Kanije Müdafası ve Tiryaki Hasan Paşa'da tarihi anlatacak. Zincir yine kadın erkek ilişkisi. Bir Buhran, Zeki Çocuk ve Kadın Pençesi diğer nelerdir? Tiyatro eserlerdir. Hadi bakalım. 1. Sayfiye'de. 2. Kanije Müdafası ve Tiryaki Hasan Paşa. Sonra Zincir. Sonra Bir Buhran. Sonra Zeki Çocuk. Sonra Kadın Pençesi. Sayalım. 1. Kadın erkek Sayfiye'de. 2. Kanije Müdafası ve Tiryaki Hasan Paşa. 3. Zincir. 4. Bir Buhran. 5. Zeki Çocuk. 6. Kadın Pençesi ve Türkiye'nin ilk tiyatro eleştirmenidir birine. Geldik Şahabettin Süleyman. Sanat şahsi ve muhteremdir sloganının sahibi olduğu tüm kaynaklarda ortak bir yargıdır. Bazı kaynaklarda sözcü Yakup Kadri sahibidir derler. Hayır. Yakup Kadri de bu sözü söylemiştir. Bir sözcü olarak bunu söylemesi gayet normaldir ama sözün sahibi sorulduğu zaman bu Şahabettin Süleyman'dır. Ha bu sözde kime aittir diye sana kalkıp da bir soru soracak halleri yok. ÖSYM'nin arkadaşlar sınav felsefesi buna çok uygun değil. Gel. Hikayeleri var. Özellikle hikayeler tekellüm hikayedir. Yani tiyatrovari. Karşılıklı konuşma esasına dayanır. Tiyatroları vardır, eleştirileri vardır. Yalnız tiyatrolarından dolayı başı belaya girmiştir. Tiyatrolarında ahlak bozuculukla suçlanmıştır. Bak tiyatrolar 1. Çıkmaz Sokak. 2. Siyah Söz. Bunların ikisinde arkadaşlar ahlak bozucu olarak ne yapılmıştır? Nitelenmiştir. Neden? Mesela Çıkmaz Sokak'ta lezbiyen kadınlara yer vermesi de bunda etken bir yargıdır. Fırtına çok değerli. Hocam niye yıldız attınız buna? Çünkü biz bunu daha önce görmüştük ya.
Fecriati Kütüphanesi'nde yer alan eserdir. O 5 eserden biridir. Aralarında Karun, Avdet, Kül ve Burgu, Aziz Katil, Yeni İzdivaçlarla ünlü nelerdir arkadaşlar? Tiyatrolardır. Hadi bakalım. 1. Çıkmaz Sokak. 2. Siyah Süs. Ahlak bozucu olarak nitelendirildi. Sonra Fırtına. Sonra aralarında. Sonra Karun. Sonra Avdet, Kül ve Burgu, Aziz Katil, Yeni İzdivaçlarla. Hadi bakalım bana şöyle bir sayın. 1. Çıkmaz Sokak. 2. Siyah Süs. Bunlar da ahlak bozuculukla nitelendirildi. Fırtına en değerlisi. Fecriati Kütüphanesi'nde yer aldı. Sonra aralarında Karun, Avdet, Kül ve Burgu, Aziz Katil ve Yeni İzdivaçlarla diğer tiyatro eserleridir. Edebiyat tarihi yazdım hocam. Yazdı bak. Tarih Edebiyat Osmaniye. Yani Osmanlı edebiyatının tarihi. Peki yeni Osmanlı tarihi edebiyatı yazmış mı? Evet. Bunu da Üstad kimle yazdı? Fuat Köprülü ile yazdı. Al sana edebiyat tarihinin babası. Ders kitabı yazdı. Malumat Edebiye. Onu da ne yazdı? Fuat Köprülü ile. Hikaye tekellümi tarzdaydı değil mi? Derebeyi 2. Abdülhamit'i hicvettiği bir arkadaşlar nedir? Hikayesidir. Kısa değildir, uzundur. Hüseyin Veli Efendi oldukça uzun bir nedir arkadaşlar? Hikayedir. Uzun hikayesidir. Anlaştık? Demek karşımıza bunlar geçecek. Biz burada lazım olan fırtına tiyatrolarını bilelim. Hikayelerinde Derebey Hüseyin Veli Efendi'nin bir adım önde olduğunu bilelim. Değil mi? Derebey diye de 2. Abdülhamit'e ne yapıyor? Sesleniyor. Geldik Cemil Süleyman Alyanakoğlu. Geldik. Hikaye roman yazar. Servet Fünuncu ama fecratici olmasına rağmen halk arasından seçtiği kişilere yer verir. Psikolojik tahliller de yapmıştır. Bak romanları var. İnhizam, Dur kadın psikolojisini anlattığı Siyah Gözler ve Kadın Ruhu hikayesi, Timsali Aşk'la ne vardır? Ukde. Şimdi bak. Yıldız atıyorum. Timsali aşka ve inhizama. Değerli yanı nedir? Çünkü bu da Fecriati Kütüphanesi'nde, bu da nerede gençler?
Fecriati Kütüphanesi'nde. Demek ki ikisi de Fecriati Kütüphanesi'nde yerini almıştır. Romanlarını tekrar sayalım. 1. İnhizam. 2. Siyah Gözler. 3. Kadın Ruhu. Hikayeler, Timsali Aşk ile Ukde. Peki bilinecek İnhizam ve Timsali Aşk diğerlerine göre bir adım öndedir. Anlaştık? Sayalım romanlarını. Sildim İnhizam, sildim Siyah Gözler, sildim Kadın Ruhu, hikaye sildim, Timsali Aşk, sildim Ukde. Sayalım. 1. İnhizam. 2. Siyah Gözler. 3. Kadın Ruhu. Hikayeler, Timsali Aşk, Ukde. Güzel. Fazıl Ahmet Aykaç. Fazıl Ahmet Aykaç deyince aklımıza ne gelir biliyor musun? Oh, Fecriati döneminde mizah ve hicive merak saran kişi. Yalnız mizah ve hicivi şöyle, hicivi mizaha yaklaştırarak veriyor. Mizah ve hicivi aynı potada eritiyor ve beraber yapıyor. Asıl sanat budur değil mi arkadaşlar? Direkt bir adamı yermek değil, mizahla beraber yermek. Divan şiir etkisi belirgindir. Hatta ilk şiir kitabından belli. İlk hiciv eserler. Divan çeyi Fazıl fi vasfı e Fazıl. Da. Fazıl işte divan çeyi Fazıl da geç. Yani Fazıl'ın divançesi. Küçük divan. Geldi. Harman sonu. Hicivleri vardır. Düz yazılar var. Kırpıntı diye anısı var. Şeytan diyor ki de mizahi neleri var? Denemeleri var. Şimdi bak. 1. Hicivi. Divan çeyi Fazıl kafidir. Hicivi harman sonu kafi. Geldik. Düz yazısı anısı kırpıntı. Mizahi denemesi şeytan diyor ki. Hadi sayalım. Hiciv. Divan çeyi Fazıl. Fi vasfı Fazıl. Divan çeyi Fazıl'da geç ve harman sonu. Geldik düz yazısı. Kırpıntı şeytan diyor ki. Anlaştık mı? Yukarıda derse Fecriati, mizah, hiciv yan yana veril gördüğünüz zaman cevap kimdir? Fazıl Ahmet Aykaç. Geldik Mehmet Behçet Yazar. En uzun ömürlü Fecriati sanatçısı olarak karşımıza çıkmıştır. En uzun ömürlü. İlk şiir kitabı Erganun. Ardından Yumak. Buhurdan ilk mensur şiirlerini ne yapmıştır arkadaşlar? Toplamıştır. Bak, mensur şiirde demek ki merak sarmış. Şimdi bana söyleyin. Hadi bakalım şiirlerini. Mehmet Behçet Yazar. 1. Erganun. 2. Yumak ve Buhurdan. Çocuk hikayeleri var. Çocuk hikaye deyince Orhan. Orhan serisi. Orhan'ın deniz eğlencesi. Orhan'ın tayyareciliği. İşte kafamıza göre ne yapabiliriz? Sayabiliriz. Demek ki Mehmet Behçet Yazar, Ergan, Yumak burada. Biraz daha kitaplarda çok yer vermeyen adamlar. İzzet Melih Devrim.
Hikaye, roman, mensur şiirlerle tanınır. Ressam Fahri Nisa Zeyt ile evlenmiştir. Romanları var. Tezat ve Sermet. Sermet, Pierre Loti'nin ön sözüyle Fransızcaya çevrilmiştir. Bak, romanlar neymiş? Bir, Tezat. İki neymiş? Sermet. Hikayeleri var. Hüzün ve Tebessüm'de hikayelerini topladı. Mensur şiir var. Maziye rağmen. Tiyatrosu var. Leyla. Tekrar sayalım romanları. Bir, romanlarını sadece bilmeniz kafidir. Hadi bakalım. Bir, Tezat. İki, Sermet. Sermet Pierre Loti ön sözüyle ne yapılmıştır? Fransızcaya çevrilmiştir. Geldim. Hüzün ve Tebessüm hikayesi, Maziye rağmen mensur şiiri, Leyla'da tiyatrosu olarak bilinir. Anlaştık mı? Şimdi buraya bakalım. Mehmet Ali Tevfik Yükselen. Çok yerde adını duymadım. O yüzden siz de çok kasmayayım, kafanızı bulandırmayayım. Sadece Turan'ın defterini bilin. Tamam. Yine geldik. Ali Suadi Delibaş. Romanı var. İkinci Gençlik. Tiyatrolar. Kaybolan Ses, Arlezyen. Daha fazla mı benim seçtiğim bu kadar? Mensur şiiri Mezalimi Elem. Hadi bakalım. Roman. Bir, ikinci Gençlik. Tiyatrolar. Kaybolan Ses, Arlezyen, Mensur şiiri Mezalimi Elem. Roman. İkinci Gençlik. Tiyatrolar. Renkli kalem alalım. Kaybolan Ses, Arlezyen, Mensur şiirler, Mezalimi Elem. Arkadaşlar bunlar da yap. Hocam bunlar mesela çok ayrıntılı değil mi bir sürü adam? Her taraftan yakalayın diye. Ayrıntılı ama ben size kalkıp da her şeyi. Tamam şu nerede doğmuştur, nerede yapmıştır, şu eseri vardır. Zaten bunları seçerek verdiğim için benim verdiğim kadarını bilin ve mutlaka bak bunlar ezber olduğu için bizim arkadaşlar benim hocam ismi daha kesinlikle arkadaşlar netleşmedi ama şunu söyleyeyim. Benim hocam Telmih serisi öabt çözümlü, öabt çözümlü Edebiyat Soru Bankası'nda mutlaka çözün. Neden? Saymadım ama arkadaşlar soru bankasında yaklaşık olarak arkadaşlar 3000'den fazla zaten soru karşımızda nedir? Vardır. Tamam. Demek ki Fecriati burada tamamlandı. Şimdi Servet-i Fünun döneminde ve Fecriati döneminde bağımsız sanatçılara doğru ne yapalım? Yol alalım. Öbür videoda görüşmek üzere arkadaşlar.